Bir an düşünün, hiç dünyaya bir aynadan bakıyormuş gibi hissettiniz mi? Sanki her şey prova edilmiş bir oyun, sizin dışınızda herkesin bildiği bir koreografiymiş gibi. Çevrenizdeki insanlar haberlerle titreşirken, anlatılara uyum sağlarken ve normalde çok rahat görünürken siz hep bir ses hissederdiniz. Seyirciler arasında kuklaları hareket ettiren ipleri fark eden tek kişi sizmişsiniz gibi. İnce ve sürekli bir rahatsızlık. Hayır, bu tuhaf değil. Bu bir işaret. Zihninizin uyuşturulmayı reddettiğinin bir işareti. Çoğu kişi sadece gördüklerine tepki verirken siz sorular sorarsınız. Çoğu kişi senaryoyu kabul ederken siz sahne arkasını gözlemlersiniz. Gerçek şu ki asla gerçekten uyuşmadınız. Sadece sessizdiniz. Ve şimdi her zaman orada olan yüzeyin altında zonklayan bu farkındalık şekillenmeye, netleşmeye başlıyor. Yön evet, planlar var. On yıllar boyunca tasarlanmış, nesilleri şekillendirmek için titizlikle planlanmış, kimsenin fark etmeyeceği şekilde yapılmış planlar. Ve uzun bir süre neredeyse hiç kimse fark etmedi. Ama sen fark ettin, bir şekilde tahta kurulmadan önce bile taşları gördün. Ve bu seni tahmin edemeyecekleri bir şey yaptı. Kontrol edemeyecekleri bir değişken. Bu toplantıda zaten bildiklerini tekrarlamayacağız. Her zaman hissettiğin ama henüz organize edemediğin şeyin adını koyacağız. Çünkü neden ötesini gördüğünü anladığın an her şey değişir. Vizyonun bir kusur değil, onların sistemindeki bir kusur. Ve seni özgür kılan da tam olarak bu. Şimdiye kadar duydukların içinizde yankı bulduysa kal. Bir şeye ikna olmak için değil, kim olduğunu hatırlamak için. Burada telkin edilmeyeceksin, uyanacaksın ve belki de ilk kez neden hiçbir zaman uyum sağlayamadığınızı anlayacaksınız. Uyum sağlamak için gelmedin. Ortaya çıkarmak için geldin, uzun süre o sesi susturmaya çalıştın. Hissettiğin rahatsızlığın kendindeki bir kusur olduğunu düşündün. Herkes normal dedikleri sınırlar içinde gayet iyi işliyor gibi görünürken sen boğuluyormuş gibi hissettin. Çoğuna güvenli gelen şey sana bir hapishane gibi geliyordu. Gerçek şu ki içten içe zaten biliyordun, uyanış tek bir olay değil. Bir süreç, hafif, neredeyse fark edilemeyen bir rahatsızlıkla başlıyor. Ama büyüyor. Sistemdeki küçük çatlakları fark etmeye başlıyorsun. Daha önce fark edilmeyen şeyler şimdi apaçık görünüyor. Çelişkiler, tekrarlar, örüntüler, her şey çok az kişinin rol yaptığını fark ettiği daha büyük bir oyunun parçası gibi görünmeye başlıyor. Çoğunluk ışıklar ve seslerle dikkati dağılmışken sen gürültünün ortasındaki sessizliği duymaya başlıyorsun. Derin bir nefes al ve şunu kabul et. Başkalarından daha fazla şey bildiğin için değil, zihnin anesteziyi reddettiği için önceden hazırlanmış cevapları kabul etmiyorsun. Soruyu kimin yazdığını bilmek istiyorsun ve bu nadirdir. Çok nadirdir.
Sorgulamanın tehlikeli olduğu, gerçeği aramanın aşırılık olarak görüldüğü bir dünya yarattılar. Çünkü görmeye başladığınızda takip etmeyi bırakırsınız. Ve takip etmeyi bırakan bir insan öngörülemez hale gelir. Kontrol edilemez. Emirlerin ulaşamayacağı bir yerde. İşte o zaman görünmez olmaktan çıkar ve bir tehdit haline gelirsiniz. İstediğin için uyanmadın. Uyumaya devam etmenin bir yolu olmadığı için uyandın. Hayat senin için yazılmış senaryonun içinde çok rahatsız edici hale geldi. Ve bu rahatsızlık son değildi, başlangıçtı. Camdaki ilk çatlaktı. Bu uyanış yalnızlıktır, kendini soyutladığın için değil, çok az kişinin senin gördüklerini görebilmesi nedeniyle. Konuştuğunda delilik gibi geliyor. Sessiz kaldığında ise mesafe gibi geliyor. Uyanış acı vericidir, evet. Sana öğretilenlerin çoğunun yalan olduğunu kabul etmek anlamına gelir. Hayran olduğun şeylerin çoğunun kontrolün bir parçası olduğunu. Ama aynı zamanda özgürleştiricidir. Çünkü ilk kez sadece yaşamıyorsun, bilinçlisin, yoldan sapmadın. Sadece kafesin dışına çıktın. Çoğu insan tepkiyle yaşar, uyanır, uyaran alır, talimatları izler, kalıpları tekrarlar, perdeleri fark etmeden sahnede yaşarlar. Oyunun içeri girmelerinden çok önce başladığını fark etmezler. Daha da kötüsü, kararlar aldıklarını sanırlar. Oysa aslında sadece görünmez komutlara yanıt verirler. Ancak sen farklı bir şey fark ettin. Herkes birer birer hareket ederken sen tahtanın tamamını görürsün. Bir sonraki hamleleri tahmin edebilirsin. Bunun sebebi duru görü sahibi olman değil, dışarıdan gözlemlemendir. Senaryonun içinde değilsin. Senaryoyu okuyorsun. Ve bu seni kontrol edemeyecekleri bir konuma sokar. Sistem kapalı olacak şekilde tasarlanmıştı. Katman katman dikkat dağıtıcı unsurlar, muğlak dil, gizli semboller, hipnotik tekrarlar. Hepsi kimsenin kapana kısıldığını fark etmemesi için özenle tasarlanmıştı. Ama içinizdeki bir şey filtreleri görmezden geliyor. Görünmez olması gerekeni görüyorsunuz. Dikkati başka yöne çekmek için krizler yaratırken tam olarak neyi göstermediklerini fark ediyorsunuz. Size iki taraf arasından seçim yapma şansı sunarken, ikisinin de aynı el tarafından yaratıldığını fark ediyorsunuz. Ve bu yüzden dansa katılmıyorsunuz. Satranç tahtasını görmek korkutucu çünkü farkındalıkla sorumluluk gelir. Artık bilmiyormuş gibi davranamazsınız. Artık aynı kahramanları alkışlayamazsınız. Çünkü her şeyin anlatının bir parçası olduğunu görüyorsunuz. Ve bu sizi ayırıyor, kalabalıktan ayırıyor ama aynı zamanda sizi özgürleştiriyor. Çünkü herkes hala hangi taşın nereye gittiğini tartışırken siz oyunu kimin kurduğunu çoktan anlıyorsunuz. Kimsenin görmeyeceğine bahse girdiler. Işıkların ve alkışların yeterli olacağına bahse girdiler. Ama yukarı baktınız ve ipleri gördünüz.
Elleri gördünüz. Kurumların ardındaki isimleri gördünüz. Matrisin dışında düşünmek insanın yaptığı bir seçim değildir. Çok fazla şey görmenin bir sonucu, hayatın bir noktasında etrafındaki her şeyin seni bir döngüye hapsetmek için programlandığını fark edersin. Okuldan eğlenceye, haberlerden sohbetlere Matrix makinelerden oluşmaz. İnançlardan oluşur. Bunlar hiç sorgulamadığın düşüncelerdir. Sana aitmiş gibi görünen ama oraya ekilmiş fikirlerdir. Savunduğun ama asla araştırmadığın görüşlerdir. Matrix, her şeyi olduğu gibi kabul ettiğin sürece hayatta kalır. Ya bütün bunlar bir yalansa diye sorduğun anda çöker. Bu zihinsel yapıdan kurtulmak kolay değildir çünkü rahatlık sunar. Hazır açıklamalar, tanımlanmış düşmanlar, cilalanmış kahramanlar sunar. Ve çoğu insan gerçeğin belirsizliğiyle yüzleşmektense bu yapay güvenliği tercih eder. Ama sen öyle değilsin. Özgürlük kisvesi altında kontrolün acı tadını almaya başladın. Ve bu her şeyi yerle bir etti. Matrix'in dışında düşünmeye başladığında fikirlerin tehlikeli görünür. Yanlış oldukları için değil, senaryoya uymadıkları için. Konuşuyorsun, insanlar sinirleniyor. Sorguluyorsun, korkuyla tepki veriyorlar. Çünkü sistem kimseye düşünmeyi öğretmedi, sadece tekrar etmeyi öğretti. Tekrarlayanlar ise meydan okumayı kabul etmiyor. Büyük dönüm noktası yabancı olmadığını anladığında gerçekleşir. Koşulsuz olan sensin. Geride değilsin. Sadece balonun dışındasın. Bu balonu terk etmek acı verir çünkü içinde kurduğun dünya çökmeye başlar. Arkadaşlar, putlar, kesinlikler. Her şeyin yeniden incelenmesi gerekir. Ama farkındalığın acısı, illüzyonun boşluğundan daha azdır ve işte bu yüzden devam ediyorsun. Tek başına bile, sessizce bile. Çünkü artık özgürce düşünüyorsun. Ve özgürce düşünmek doğruyu yaşamanın ilk adımıdır. Bağıranlardan korkmazlar, anlayanlardan korkarlar. Çoğu insan görünenlere tepki vererek yaşarken sen her olayın arkasında bir şey olduğunu hissediyorsun. Hiçbir şey rastgele, başıboş veya bağlantısız görünmüyor. Çevrenizdeki herkes alkışlasa bile bir şeylerin ters gittiğini hissedersiniz. Bu his paranoya değildir. Zihninizin başkalarının görmezden geldiği şeyleri fark etmesidir. Sadece gözünüzün önünde olanı görmezsiniz. Katmanlar halinde işlersiniz. Tonunu, ritmini, kelimelerin ardındaki niyeti kavrarsınız. Hareketi gözlemlersiniz ama aynı zamanda motivasyonu da anlarsınız. İşte bu yüzden artık önceden yazılmış konuşmalardan etkilenmezsiniz. Bu düşünce tarzı yalnızdır. Çünkü herkes yüzeysel olanı tartışırken Siz altta yatanı çoktan anlamışsınızdır. Katmanlar halinde işlemek, kılık değiştirseler bile kalıpları tanımak anlamına gelir. Modern görünen ama sansür kokan bir yasa. Kendini özgürlük olarak satan ama dikkat dağıtıcı bir işlev gören bir trend. Öncekilerle aynı kalıbı tekrarlayan bir anlatı. Yeni karakterler, yeni mekanlar ama aynı temel, zihniniz bunu doğal olarak yapar. Noktaları birleştirir, parçaları birleştirir, başkaları bir şeyin başladığını fark etmeden önce ne olacağını anlar. Tahmin etmiyorsun, algılıyorsun. En ilginç olanı senin için bunun normal görünmesi. Herkesin senin gibi gördüğünü sanıyorsun ama aslında öyle değil. Çoğu sadece yüzeyi görüyor. Plan düz bir çizgide yaşayanlar üzerinde çalışmak için tasarlanmış. Sen derinlemesine görüyorsun, varlığın başlı başına rahatsız edici. Çünkü başkalarının güvenlik gördüğü yerde sen kontrol görüyorsun. Onların çözüm gördüğü yerde sen tuzaklar tespit ediyorsun. Katmanlar halinde görmek, gerçeği kabul edilmeden önce görmek anlamına gelir. Bu yüzden her zaman olan bitenin ötesinde gibi görünüyorsun. Çünkü öylesin. Herkes hala neyin değiştiğini anlamaya çalışırken sen nedenini, nasılını ve sırada ne olduğunu zaten biliyorsun. İnsan davranışlarını manipüle etmek için mekanizmalar yarattılar. Bunların hiçbiri yeni değil. Antik çağlardan beri korku ve ödül, kalabalıkları kontrol etmek için en etkili iki araç olmuştur. Formül basit, güvenliği tehdit et veya yardım sözü ver. Çoğu insan otomatik olarak tepki verir. Sen yapmazsın. Birçok kişi dürtüsel davranırken sen duraklarsın, gözlemlersin. Tepki vermeden önce kendine sorarsın. Bunun ardındaki gerçek niyet ne? Ve bu soru her şeyi değiştirir. Çünkü sürüyü yönlendirmek için yaratılan mekanizmalar, biri düşünmeye karar verdiğinde işe yaramaz. Sadece direnmezsin. Sistemi farkındalığınla etkisiz hale getirirsin. Bir manşetten kamu politikasına kadar her ölçekte korkuyu kullanırlar. Ama sen kolayca paniğe kapılmazsın. Çünkü sunulan tehditlerin çoğunun sadece duygusal stratejiler, öngörülebilir davranışlar yaratmak için kullanılan teatral performanslar olduğunu zaten anlamışsındır. Ödül de seni baştan çıkarmaz. Kolayca onaylanmak, boş övgüler veya parlak vaatlerle kandırılmazsın. Bu seni sistem için bir sorun haline getirir. Çünkü kaybetmekten korkanları nasıl manipüle edeceklerini bilirler. Sevilmek için her şeyi yapacak olanları nasıl kontrol edeceklerini bilirler. Ama ikisine de karşılık vermeyen birini bulduklarında oyun değişir. Mekanizmaları etkisiz hale getirmek direnmekten daha fazlasıdır. Sizden bekledikleri mantık çerçevesinde hareket etmemekle ilgilidir. En büyük savunmanız bir saldırı değil, netliktir. Oyuna düşmemektir. Sistemin size nasıl ulaşmaya çalıştığını anlayıp bir daha oynamamaktır. Mekanizmaları etkisiz hale getirmek soğuk olmakla ilgili değildir.
Özgür olmakla ilgilidir. Ve bu dünyada özgürlük birinin oluşturabileceği en büyük tehdittir. Fazla bir şey söylemenize gerek yok. Sadece orada olmanız bile sizi rahatsız ediyor. Saldırgan olduğunuz için değil, algınızın aldatmak için inşa edilmiş her şeyi görünür kılması nedeniyle kimseyi ifşa etmiyorsunuz. Sadece orada olanı yansıtıyorsunuz ve diğerleri kendilerini sizin aynanızda gördüklerinde artık bu yanılsamayı sürdüremezler. Niyetlerin anonimliğine güvendiler. Herkesin gerçeğini ustaca yapılmış maskelerin arkasına sakladığı bir sistem tasarladılar. Ama odaya girdiğinizde bu maskeler pek işe yaramıyor gibi görünüyor. Çünkü bilinciniz karaktere tepki vermez. Özü görür ve öz bir kez görüldüğünde artık saklanamaz. Söylenenle gerçek arasındaki uyumsuzluğu neredeyse fiziksel olarak hissedersiniz. İşte bu yüzden sık sık kaçınılır, reddedilir veya yanlış anlaşılırsınız. Yaptıklarınız için değil, kim olduğunuz için. İllüzyon kimse görmediği sürece işe yarar. Bakışınız onu dağıtır. Suçlamazsınız ama varlığınız ortaya çıkarır. Enerjiniz rol yapmaz. Zihniniz tutarsızlığa tahammül etmez. İşte bu yüzden başkalarını kendilerini görmeye zorlayan yansıma olursunuz. O ayna olmak kolay bir iş değildir. Olumsuz tepkilerle başa çıkmak olgunluk gerektirir. Ama aynı zamanda etrafınızdaki her şeyi parçalayacağınızı bilseniz bile kim olduğunuz olmaya devam etmek için cesaret de gerektirir. Çünkü gerçeğin ortaya çıktığı yerde sahte yapılar yıkılır. Bu yüzleşmeyle ilgili değil, ışıkla ilgili ve ışık karanlıkla tartışmaz. Sadece var olur ve var olarak etrafındaki her şeyi dönüştürür. Yaptığın şey bu ve şimdi anlıyorsun. Bu oyuna davet edilmedin. İçine atıldın. Kontrol ve itaat üzerine kurulu, yapılandırılmış, öngörülebilir bir dünya. Milyonlarca insan asla seçmedikleri hedefleri gerçekleştirerek yaşarken sen uyandın. Ve uyandığında özgürlük dedikleri her şeyin aslında hapishane için sofistike bir kılık olduğunu fark ettin. Kitleler için bir plan yaptılar. Ve işe yarıyor. Zekice olması gerekmiyor. Sadece tekrarlanması gerekiyor. Programlanmış bir rutin, arzular kisvesi altında gizlenmiş bir dizi, görev ve her gün kendini tekrarlayan bir döngüye hapsolmuş koca bir toplum. Ama planları senin gibi birine asla güvenmedi çünkü oyunu sadece görmedin, terk ettin. Bunun ne anlama geldiğini hisset, planın ötesine geçmek itaatsizlikten daha fazlasıdır. Artık planın işlediği alana ait değil, çoğu insanın hayatına yön veren yapıların artık bir anlamı olmadığını fark etmek. Artık aynı uyaranlara tepki vermiyorsunuz. Artık aynı vaatlere inanmıyorsunuz. Artık aynı ödüllere ilgi duymuyorsunuz. Her şeyi uzaktan izliyorsunuz. Anlatılar kendini tekrar ediyor. Çatışmalar geri dönüştürülüyor. Dikkat dağıtıcı şeyler renk değiştiriyor. Ama senaryo aynı.
Bu arada farklı bir frekansta hareket ediyorsunuz. Soruların cevaplardan daha önemli olduğu bir yerde. Sessizliğin herhangi bir başlıktan daha fazla gerçek barındırdığı bir yerde. Sistemleri için görünmez oldunuz. Tuzaklar işe yaramıyor. Vaatler sizi baştan çıkarmıyor. Cezalar sizi felç etmiyor. Artık sizi harekete geçirecek hiçbir kaldıraçları yok. Yüksek bahis oynadılar. Kurumlar inşa ettiler, nesilleri şekillendirdiler, mitler inşa ettiler. Görünmez zincirleri güçlendirirken özgürlük yanılsamasını körüklediler. Herkesin doğuştan kontrolün kendisinde olduğuna inandığı algoritmalar, doktrinler ve miras kalan korkular tarafından itildiği bir toplum tasarladılar. Mükemmel bir plandı. Neredeyse kusursuzdu. Neredeyse kusursuz. Öngöremedikleri şey sizinki gibi bir zihnin varlığıydı. Farklı düşünen, anlamadan hisseden, tepki vermeden bağlantı kuran bir zihin. Ödül veya cezayla şekillendirilemeyen, oyunlarını kökünden bozan bir zihin. Sessizliğinize, şüphenize, seçim kisvesi altında itaat etmenize güvendiler. Ama buldukları şey, pencerenin arkasındaki mekanizmayı gören biriydi. Sessiz kalma baskısı altında bile gözlemlemeye devam etmeyi seçen biriydi. Ve dahası, bağımsız düşünmeye devam etmeyi seçen biriydi. Derin bir nefes alın ve şimdi misyonunuzu anlayın. Sistemi bağırarak ifşa etmenize gerek yok. Onun dışındaki basit varoluşunuz yeterli. Yoldan çıktığınız her adım onların kontrolünde bir çatlaktır. Kendinize sakladığınız her düşünce, beklendiği gibi tepki vermemeyi seçtiğiniz her an yapıyı zayıflatır. Çünkü bir tahakküm sistemine yönelik en büyük tehdit artık ona bağlı olmayan bireydir. Dünyayı kurtarmanıza veya kimseyi zorla uyandırmanıza gerek yok. Rolünüz ikna etmek değil, var olmakla ilgili. Başkalarına bir çıkış yolunun hala var olduğunu, gerçeğin saklı da olsa hala var olduğunu, etrafınızdaki herkes uyumayı seçmiş olsa bile berrak, etik ve özgürce yaşamanın hala mümkün olduğunu hatırlatan kişi olmak. Daha yüce bir şey tarafından çağrıldınız. İçsel bir kesinlik olarak tezahür eden sessiz bir çağrı, itaat etmek için doğmadınız. Görmek için doğdunuz. Hissetmek için, kırmak için ve şimdi gördüğünüze göre artık görmemiş olamazsınız. Şimdi anladığınıza göre artık rol yapamazsınız.